Çek.
Çetinkaya atak geliştiren takım. Şimdi Erol. Kaleci Aziz yerde kalıyor fakat defans tehlikeyi önlüyor. Bir başka Çetinkaya atağında Katri, ortası ceza sahasında tehlike var. Lefke kalesinde vuruş. Ceza sahası içerisinde Necati yaralanamıyor mutlak gol pozisyonundan. Katri ile gelişen bir başka Çetinkaya atağı. Katri rakibinden sıyrıldı. Şimdi ortasını yaptı. Necati yine yaralanamayan futbolcu. Bu kez Lefke atağı gelişiyor. Atağın yönü bu kez sağ kanat. Orta ceza sahasına top dışarıya gidiyor. İlk yarı 0-0 sona erdikten sonra karşılaşmanın ikinci yarısında yine Çetinkaya'nın atakları var. Kadri'nin vuruşunda top kaleci Aziz'de kalıyor. Hüseyin Çetinkaya adına atak geliştirecekti. Fakat Lefke bir anda topu kaptı. Kale sahasında vuruş. Kaleci İbrahim gole izin vermekten sonra bu kez Çetinkaya atağı. Lefke ceza sahasında tehlike var. Kürşat. Ortası Erol vuruyor. Top kaleci Aziz'de kalıyor. Turgay kullandı köşe atışını Lefke'den. Ahmet vuruyor. Top kaleciye çarparak dışarıya gidiyor. Çetinkaya'nın gol çabaları. Mitru şimdi pasını çıkardı Mehmet Ali. Ortası yerden defans tehlike önlüyor. Ve 90 dakika 0-0 sona eriyor.